Sizi?
Ben dün akşam çok e, yoğun bir konserden geldim. Biraz yorgundum. Artık buzda biraz üşüdüm. Biraz da sıcağı görünce onun için biraz e, şekerleme yaptım. Ama ben ne kadar istik, istikrarlı bir insanım, bir adamım.
Değişiyor diyorsunuz durumda.
Onun için her zaman yerimi muhafaza ediyorum.
<laughs> Evet, çok istikrarlısınız gerçekten.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
<laughs> Peki, ben yarışmacılarımıza sormak istiyorum. Büyük bir ihtimalle gene cevap vermemeye yanaşacaklar ama siz cevap verirseniz iyi olur. Sizce hangi yarışmacımız elenebilir? Neden böyle olacağını düşünüyorsunuz? Kimin ismini söyleyebilirsiniz Hülya Hanım? Siz halk oylamasında gerçekten yüksek oylar alıyorsunuz.
Öyle mi?
Evet, biz öyle biliyoruz.
Ee, herhalde ben giderim bugün diye düşünüyorum.
Performansınızın düşüklüğünden dolayı. Peki halkımız oylarını kısar mı o zaman size? Çünkü gitmeniz için onların size geçen haftalar kadar oy vermemesi gerekiyor.
Ee, o zaman bekleyip göreceğiz diyeceğim ben.
Peki, teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Hasan Bey, siz düşüncenizi söyleyin.
Hülya Hanım'dan sonra yaş olarak en büyük benim burada. <laughs> Ben de kırk yaşındayım. Herhalde bu hafta ben giderim.
<laughs> Bütün yarışmacılarımız aynı cevap verirse olmaz tabii ama gerçek düşünceniz bu mu?
Ya hiç kim...
Kendinizin gideceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Hayır.
<laughs> Gerçek düşüncenizi alalım.
Hiçbir tane, hiçbir tane arkadaşımın gitmesini istemiyorum yani.
Ama biriniz gideceksiniz maalesef.
Söylemek zorunda mıyım?
E, söyleseniz iyi olur.
Hayır, söylemek zorunda <laughs> değilsem teşekkür ediyorum.
İyi, peki.
Sağ ol.
Peki, Merve'yi uzatabilir misiniz mikrofonu? Merve, sen ne söyleyeceksin? Senden bir cevap alalım.
Ee, söylemek zorunda değilsek ben de söylemek istemiyorum.
Peki, söyleyecek olan yarışmacımız var mı? Bir tahminde bulunabilecek. Necmi, bence sen yapacaksın.
İlhan istiyor.
Necmi'den sonra İlhan'a atlayalım.
İlhan, İlhan, al İlhan, al.
Yarışmacılarımız birbirlerini kırmak istemiyorlar çünkü uzun haftalar birlikte çalışıyorlar. Söyle, söyle.
Bence bu hafta gidecek yarışmacı Angie, çünkü teknik açıdan çok iyi kaydı ama e, çiftler yarışmasına tek olarak katıldığı için diskalifiye olacak. O yüzden Angie gider diyorum.
<laughs> Peki, sen de böyle yırtmayı düşünüyorsun. Peki ben size sorayım. Siz haftalarca beraber çalışıyorsunuz. En uyumlu ve en keyifli olan yarışmacı hanginiz aranızda? Yani en güldüğünüz, birlikteyken en çok eğlendiğiniz yarışmacı kim diyebilirsin? Paşa, başını sallıyorsun. Sen kim söyleyebilirsin?
İlhan'la Oli. Olga.
İlhan'la Olga.
Tabii.
Çok uyumlu ve çok keyifli.
Çok uyumlu ve acayip eğleniyoruz yani. Biz çünkü hep beraber de çalışıyoruz koreografileri. Çok eğleniyoruz yani. En eğlenceli çift onlar kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim Gamze.
Alayım mikrofonu.
Mikrofon.
<laughs> Sağ ol canım. Peki, yarışmacılarımızın düşünceleri böyle. Onlardan çok fazla tüyo alamadık her hafta olduğu gibi. Ama sonuç birazdan belli olacak. Behzat, sana dönmek istiyorum.
Teşekkür ederim Gamze Özçelik. Ee, evet, sizler S M S'lerinizi göndermeye devam ediyorsunuz. Birazdan bir hatırlatma V T R'si vereceğiz. O hatırlatma V T R'si süresince de S M S'lerinizi gönderiniz. Bugünkü yarışmacılar nasıl performans göstermişler? Şöyle kısaca bir hatırlatalım. Sonra çok ilginç bir gösteriyi izleyeceğiz.
Of of! Aşağıdan gelir Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanın yandım, amanin, amanin, amanin yandım. Tiridine tiridine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Tiridine suyuna da bandım.
Long time ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew that if I had my chance, I could make those people dance, and maybe they'd be happy for a while.
I am the quest, giver of life, Alpha without Omega. I am Africa.
İşte yarışmacılar.